Bir anne kızının bacağında siyah bir leke gördüğünde buna aldırış etmedi. Bununla birlikte leke büyüyüp yayıldığında kızı hastaneye koştu. Ancak gerçekten korkunç bir şey keşfetti. Kelly Donovan, Massachusetts'ta sakin bir sokakta yaşayan sıradan bir çocuktu. Arkadaşlarıyla gülmeyi, oynamayı, etrafta koşmayı ve çevreyi keşfetmeyi severdi. Sadece beş yaşında önünde koca bir hayat vardı. Annesi ve babası Christine ve Josh onu çok seviyorlardı ve tek çocukları olduğu için onu mutlu etmek için her şeyi yapabilirlerdi. Büyüdüğünde çocukluğuna dair pek çok mutlu anıya sahip olması için küçük kızlarıyla mümkün olduğunca çok zaman geçirmeye çabaladılar. Christine ve Josh nasıl göründüğünün her mahrem detayından kişiliğindeki küçük tuhaflıklara kadar Kelly'nin hakkındaki her küçük şeyi biliyorlardı. Hala oldukça küçük olmasına rağmen onun pek çok şaşırtıcı niteliğe sahip olduğunu ve büyüyünce güçlü, cesur ve ilginç bir kadın olacağını görebiliyorlardı. Elbette Christine ve Josh günün her saatini kızlarıyla istedikleri kadar geçiremezlerdi. Bazen çalışıp kendi işlerini yapmak zorunda kalıyorlardı. Bu noktada Kelly'nin dışarı çıkıp arkadaşlarıyla oynamasına izin veriliyordu. Oldukça geniş bir bahçeleri vardı. Bu yüzden Kelly'nin ve diğer çocukların oynaması için ideal ve güvenli bir yerdi. Büyük kapı birilerinin içeri girip çıkmasını engelledi. Bu yüzden Christine ve Josh nispeten gözetimsiz bir şekilde orada oynamalarına izin vererek kendilerini rahat hissettiler. Ve böylece bir gün her şey normal bir şekilde başladı. Josh işe gitmek zorundaydı ve Christine'in evde yapması gereken işleri vardı. Kelly'nin birkaç arkadaşı davet edilmişti ve bunlar gelişi güzel bir şekilde dışarıda oynuyor, gülüyor, bağırıyor ve genellikle yaz güneşi altında en iyi hayatlarını yaşıyorlardı. Elbette çok sevimli bir sahneydi ama kimsenin farkında olmadığı şey işlerin yakında ne kadar kötüye gideceğiydi. Gün ilerleyip güneş batmaya başladığında Kelly'nin arkadaşlarının eve gitme vakti gelmişti. Christine'in bahçeye dağılmış tüm oyuncakları ve diğer dağınıklığı toplamasına yardım etmeden önce vedalaştı ve ebeveynleriyle birlikte ayrılırken el salladı. Kelly ortalığı toplamaya umursamadı. Bu annesiyle biraz daha fazla zaman geçirmesi, kendisini bir yetişkin gibi hissetmesini sağlayacak şeyler yapması gerektiği anlamına geliyordu. Çimlerin üzerinde oynarken Kelly'nin üzeri kir ve sırıklarla kaplıydı. Dağınık bir manzaraydı. Bunda yanlış bir şey olduğundan değildi. Kelly ve Josh her zaman böyle kirli görünmenin Kelly'nin gerçekten iyi bir gün geçirdiğinin bir işareti olduğunu düşünürdü. Ama her ne kadar kaçmış olsa da annesinin tüm o pisliği eve sürüklemesine izin vermesinin hiçbir yolu yoktu. Christine, Kelly'ne kirli kıyafetlerini kapıdan çıkarmasını ve banyoya girmesini söyledi. Kelly görev bilinciyle kirli kıyafetlerini çıkardı ve onları çamaşır makinesine dolduran annesine teslim etti. Tekrar giymeden önce iyice temizlenmeleri gerekecekti ama Kelly banyoya gitmek için arkasını döndüğünde Christine kızını geri çağırmasına neden olan bir şey fark etti. Küçük kızın dizinin arkasında küçük siyah bir leke vardı. Neredeyse kötü bir morluk gibiydi. Ama Kelly kendini incitmekten şikayet etmemişti. Bu işareti daha önce görmediğinden emindi. Bu yüzden o karanlık nokta bir morluk olmalıydı. Ancak dizinin arkası yaralanmak için garip bir yer gibi görünüyordu. Dizin önü elbette ama arkası o kadar değil.
Christine kızına ne olduğunu sordu. Dizinin arkasında küçük bir batma hissettiğini ama elini üzerine sürttüğünü ve ağrının geçtiğini söyledi. Kelly o zamandan beri bunun onu rahatsız etmediğini ve annesinin dikkatini tekrar ona çektiği ana kadar bunu tamamen unuttuğunu söyledi. Yine de Kelly acı çekiyor gibi görünmüyordu. Bu yüzden Christine lafı akışına bıraktı ve görmezden geldi. Ancak birkaç gün sonra genç kızın ateşi yükselmeye ve kendini iyi hissetmemeye başladı. Vücudunun her yerinin ağrıdığını ve çok terlediğini söyledi. Ama en endişe verici şey bir zamanlar dizinin arkasındaki güzel, küçük ve önemsiz yaranın şimdi şişmiş ve çok kötü görünen ve acı verici bir şeye dönüşmüş olmasıydı. Dokunmak Kelly'ni incitti ve ebeveynleri için büyük bir endişe kaynağıydı. Ne yapacaklarından emin olmayan ve Kelly'nin durumunu daha fazla görmezden gelmek istemeyen Josh ve Christine onu nazikçe arabaya bindirdiler ve acil servise götürdüler. Oraya vardıklarında sağlık personeli küçük kızın durumu hakkında çok endişeli görünüyordu. Daha birkaç gün önce mutlu ve sağlıklıydı. Sağlığında böyle bir gerilemeye ne sebep olabilir? Bu doktorların çoğunun kendilerine sorarken bulduğu bir öneriydi. Kesin olan bir şey varsa o da ateşinizi düşürmeleri gerektiğiydi. Çünkü kontrolsüz devam ederse ciddi beyin hasarına yol açabilirdi. Kelly'ne antibiyotik reçete edildi ve hastaneye kaldırıldı. Oradaki personel onu yakından takip etti ve ateşi sabit kalmasına rağmen hala çok yüksekti. Ve bu Kelly'nin neden böyle hissettiğinin altında yatan nedeni en başta ele almıyordu. Josh ve Christine endişe ve korkudan yanlarındaydılar. Tek çocuklarıydı ve ona inanılmaz derecede yakındılar. Düşünülemez bir şey olursa nasıl başa çıkacaklarını ve devam edeceklerini bilmiyorlardı. Ama o noktada Christine, Kelly'nin dizinin arkasındaki kara lekeyi hatırladı. Onu tamamen unutmuştu. Küçük kızı için yardım almanın tam paniği içinde unutkanlığı için kendini tekmeledi ama koşarak yakındaki bir doktoru uyardı. İnanılmaz bir şekilde yüksek sıcaklıklar ve ağrılar gibi daha belirgin semptomlara odaklanarak morluğu fark etmemişlerdi. Ancak yakından incelediklerinde bunun sıradan bir morluk olmadığını anladılar. Bu başka bir şeydi. Çok daha endişe verici bir şeydi. Doktorların ne olabileceğine dair bir şüpheleri vardı ama bir şey söylemeden önce bazı testler yapmak istediler. Onaylamak için Kelly'nden bazı kan örnekleri aldılar ve bir an önce geri dönmeyi umarak laboratuvara götürdüler. Sonuçların gelmesi sadece birkaç saat sürdü ve en kötü şüphelerinin doğrulandığını görünce ağızları açık kaldı. Kelly'nin bir kara dul örümceği tarafından ısırıldığı ortaya çıktı. Zehirleri çıngıraklı yılanınkinden on beş kat daha güçlü olduğu için dünyanın en zehirli örümceklerinden biridir. Görünüşe göre Kelly bahçede oynarken bu ölümcül örümceklerden birinden küçük bir ısırık almış. Şans eseri görünüşe göre ısırık çok kötü değildi. Kelly kesinlikle berbat bir durumdayken ve durumu kritik gibi görünse de aslında ölümcül bir örümcek tarafından ısırılan biri için oldukça sağlıklıydı. Kelly'nin sadece hayatta değil, aynı zamanda nispeten istikrarlı olması da bir mucizeden başka bir şey değildi. Doktorlar haberi paylaşınca Josh ve Christine kulaklarına inanamadı. Hayatları boyunca bundan daha korkunç bir şey duymamışlardı. Ama şimdi ilgilenmesi gereken daha acil bir mesele vardı.
Kelin atlatır mıydı? Isırmadan kurtulup iyileşebilecek miydi? Milyon dolarlık soru buydu. İşler yine de her iki yönde de gidebilirdi. Kızın şimdilik yirmi dört saat tıbbi gözetime ihtiyacı olacak. Ancak artı tarafta en azından tıp uzmanları ne aradıklarını biliyorlardı. Artık neyi tedavi ettiklerini biliyorlardı ve neyle karşı karşıya olduklarını anlıyorlardı. Neyse ki Kelin atlatmaya ve iyileşmeye başladı. Son derece şanslıydı. Josh ve Christine bu korkunç deneyimi karadulların tehlikelerine karşı başkalarını uyarmak için kimsenin tahmin edemeyeceği kadar çok kullandı. Ve o günden sonra küçük kızlarına daha da göz kulak oldular.